İbn Abbas radıyallahu anh'dan bu üçüncü hadis-i şerif. Bu da bir efendim şifa efendim tavsiyesi mahiyetinde. Bu da güzel. Demin iki hadis-i şerifte güzel şeyler öğrendik. İnşallah o tekbiri, istiğfarı çok yaparsınız. Burada da bir başka konuyu Peygamber Efendimiz bize bildirmiş oluyor. Men isterci'a indel musibeti. Başına bir musibet geldiği zaman üzücü bir olay, canını sıkan, malına, sıhhatine, efendim çoluğuna, çocuğuna, ticaretine, efendim yaşantısına bir musibet gelen bir insan eğer inna lillah ve inna ileyhi raciun derse, men isterci'a ne demek? İnna lillah ve inna ileyhi raciun demek. Bunun manası ne? Bu söz, bu sözü söylemek çok güzel. Kur'an-ı Kerim'de tavsiye ediliyor bu. Vellezine izâ esâbetun musibetun kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun diye Kur'an-ı Kerim'de böyle denilmesi tavsiye ediliyor zaten. Hadis-i şerifte de şimdi karşımıza gelmiş oldu. Bunun anlamı ne? Bunu öğrenelim. Bunu söyleyen insan ne olur? E, Ceberallahu musibetehu. Allah o musibetin yarasını sarar. Cebere bir yarayı sar, sarmak, bir kırık kemiği doğrulsun diye efendim sarıp, mesela ayağı kırılıyor, eli kırılıyor, bileği kırılıyor insanın, sarmaya cebretmek derler Arap, Arapçada. Ceberallahu musibetehu. Allah o musibetin kendisine verdiği kırıklığı sarar, şifa e, yani götürür. Kırıklığı kalmaz, iyi olur demek yani. Yarasını sarar. Allah onun o musibetten o hasıl olan yarasını sarar. Ve ahsene ukbahu, işin sonunda da onun için iyi eder, hayır eder. Musibet, musibettir, kötüdür ama arkasını, sonunu hayır eder. O musibete uğrayan insan, inna lillah ve inna ileyhi raciun diyen insan Allah'ını sarar, efendim e, sonra da işin sonucunu, akıbetini güzel yapar. Öyle dedi diye sonucu güzel olur. Ve ceale lehu halefen saliha, ve bu musibetin arkasından da ona salih bir durum, güzel bir durum, iyi bir hal efendim e, nasip eder, verir, halk eder. Yani halini iyiye tebdil eder. Yerdahu, o kendisinin memnun olacağı, hoşnut olacağı, oh elhamdülillah diye, rahata erdim diye hoşnut, razı olacağı bir durumu o musibetin yerine ikame eder. Musibet gider, yerine hoşnut olacağı, razı olacağı bir hoş hal, salih durum, iyi bir efendim durum kendisine nasip olur. Bu kadar önemli bu sözü söylemek. Bu sözün anlamını açıklayalım. Ne demek? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bir insan, bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'in emriyle, Peygamber Efendimiz'in tavsiyesiyle musibetle karşılaştığı zaman bu sözü söylüyor. Bu ne demek? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'ın kullarıyız. İnna lillah. Bizi yaratan O, yaşatan O. Varlığımızı, kudretimizi, kuvvetimizi, melekelerimizi, kabiliyetlerimizi, hislerimizi, azamızı, aklımızı, fikrimizi, her şeyimizi veren O, her şeyimiz O'nun, ondan. Biz O'nun kullarıyız. İnna lillah. Tabii O'nun kulu olduğumuza göre ondan tarafıyız. Ve inna ileyhi raciun. Efendim biz O'nun da huzuruna döneceğiz. Yani şimdi dünya hayatında imtihan için bulunuyoruz. Sonunda O'na döneceğiz. Ve ileyna turcaun. Bütün bütün insanlara hitaben Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de böyle buyuruyor.